Vaktin evvelinde Kabe'yi hayalen nazara almakla namaz kılmak menduptur ki birbirine giren daireler gibi beytin etrafında teşekkül eden safları görmekle yakın saflar beyti ihata ettikleri gibi en uzak safların da alem İslam'ı ihata etmiş olduğunu hayalle görürsün. Şimdi o dar safları gösteriyor değil mi televizyon? Kabe'de görüyorsun işte o şeyi dış duvarlarına kadarki olan kısmı. Ramazan'da işte hacda biraz daha taşıyor tabii o şeyler. Ama en uzak saflar da alemi İslam'ı içine almış diyor. Yani o cemaat-i uzmayı gösteriyor. Ve o saflara girmekle namazın evvelinde, vaktin evvelinde kılarak, yani şimdi çünkü o anda bütün alemi İslam namaza duracak yani vaktin evvelinde. Onlar dururken sen de ona niyeten, tasavvuren, manen, hayalen girmek istiyorsan o zaman bu niyette olacaksın, bu hayalde olacaksın, bu gayrette olacaksın. Böylelikle sen de oraya girmeye azmü cezmü kastetmiş oluyorsun. Ve o saflara girmekle o cemaat-i uzmaya dahil olsun ki o cemaatin icma ve tevatürü onun namazda söylediği her davaya ve her bir sözüne bir hüccet ve bir bürhan olsun. Mesela namaz kılan elhamdülillah dediği zaman sanki dünya mescidindeki o cemaat-i uzmayı teşkil eden bütün müminler evet doğru söyledin diye onun o sözünü tasdik ediyorlar. Böylelikle bütün bu tasdikler hücum eden evham ve vesveselere karşı manevi bir kalkan vazifesini görür ve aynı zamanda bütün hasseleri, latifeleri, duyguları o namazdan zevk ve hisselerini alırlar ve imanları güçlenir ve niçin ve nasıllar daha onları engelleyemez.